İnsanlar herhangi bir şeye bağımlı olduğunda bağımlı olduğu şey olmadan yaşayamayacağını düşünür. Hatta düşündüğü bu şeye de inanır. Dolayısıyla insanlar aslında sonsuz bitmek bilmeyen bir girdabın içerisinde sürüklenir. Burada peki bu davranışı tercih eden veya etmek istemeyen kim? Yani bu davranışı tercih eden kim? Kişinin kendisi. Tercih etmek istemeyen kim? Yine kişinin kendisi. Peki o zaman bu kişi ne istiyordur? Yani ne istediğini bilmiyordur. Dolayısıyla yine ortada sorgulamanın olmadığı bir durum mevcut. Bir insan neyi neden yaptığını sorgulamadığı sürece o zaman bilinçsiz zihinde davranışlar sergiler. Ve belli bir süre sonra da eğer o şeye bağımlı olduysa ondan kurtulamadığını, elinde olmadığını, onsuz yapamadığını gibi benzer cümleler kurar. Peki kimin elinde? Yani bir şeye bağımlı olup olmama kararını kim veriyor? Bir de bağımlılığı çok yönlü sorguladığımızda her insanın aslında sonsuz tane şeye bağımlı olduğunu görebiliriz. Nasıl yani? E bir insan bir şeyi durmadan yapıyorsa aslında bir taraftan o bir bağımlılıktır. Ama tıp üzerinden gittiğimizde insanın sağlığına zarar verdiği, hatta e, zihinsel olarak duygularına, düşüncelerine zarar verdiği bir eylemi ısrarla tekrar tekrar tercih ediyorsa o zaman bunun bağımlılık olduğundan bahsedebiliriz tıp olarak. Şimdi bu iki yönlü sorguladığımızda durmadan öğrenmeyi tercih eden bir insan öğrenme bağımlılığına sahip midir? E tabii aslında o zaman bunu da bağımlılık olur. O zaman peki ikisi arasındaki fark ne? Yani fiziksel bedenine zarar veren bir insanla gerçekten kendisine fayda sağlayacak, akıl ve zeka araçlarını aktif kullanan ve neden bunları tercih eden bir insan arasında ona bağımlı olmasıyla buna bağımlı olması arasındaki fark ne? Akıl ve zeka. Bir insan sorgulamadığında anlayamaz. Anlamadığı bir şeyi öğrenemez. Bir insan sorgulamadan, anlamadan, öğrenmeden bilinçsiz zihinle davranışları tercih ederse ne olur? E gözler açık bir şekilde uyuyarak yaşar. Bir insan bağımlılığı peki diyelim ki içerisinde ve bu noktada bir davranış değişimi talebinde nasıl bunu yapacak? Az önce söylediğim gibi öncelikle bir davranışı dönüştürebilmemiz için dönüştüreceğimiz davranışı neden dönüştürdüğümüzü sorgulamamız gerek. Eğer herhangi bir şekilde o davranışı dönüştürmek için yeterli nedeniniz yoksa o zaman istediğiniz kadar uğraşın, o bir zorlama olur. Bir video vardı, her zaman çok e, komiğime gider. Yine bir sokak röportajında beyefendiye mikrofon uzatıyorlar. İşte be, sigara içiyor musunuz? İşte bıraktım falan filan. Sigara peki bağımlılığıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? E diyor ben de zaten sigara içiyordum, işte otuz yıldır içmiyorum falan. O işte tebrikler falan filan diyor hanım, spiker hanımefendi. Ondan sonra tek son soruyu soruyor. Peki diyor şu an hani sigara ile ilgili düşünceniz nedir? Mesela hani sigara deyince ne geliyor aklınıza? Şimdi olsa yine de yine içerim diye. <laughs> Şimdi tabii bu sigara bırakmak mı yoksa kişinin kendisini bir davranışa zorla sürüklemesi mi? Burada hiçbir fayda yok. Yani kişi sigara içmese bile hala içmek istediği bir şeyi kendisinden uzak tutmaya çalışması aslında bir davranış dönüşüm müdür? Sorguladığımızda çok farklı sonuçlara gider. Bu da gerçekten ne istediğini bilerek tercih etmek değildir hiçbir zaman. Bir insan istediği her şeyi kolaylıkla ve keyifle dönüştürebilir mi? Her türlü bağımlılığı kesinlikle evet. Peki bunu nasıl yapabilir bir insan? E cevap çok belli. Zihnini eğiterek. Çünkü her şey ama her şey zihnidir.